O zaman biraz daha dediğiniz gibi detaylı konuşalım. Amerika tarafından başlayalım.
Evet.
Geçtiğimiz cuma günü, e, Amerika'nın, e, büyük bankalarından, yani sıralaması belki onun altında ama büyük bankalarından birinin iflası, arkasından da, e, birkaç bankanın daha iflasını, e, duyduk. E, Fed'i konuşuyorduk. Hatta önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı, e, toplantısı var.
Evet.
elli baz puan konuşuldu, yirmi beş baz puan konuşuluyor. Bir faiz indirimi bundan birkaç ay önce belki marjinal bir, e, beklentiydi ama faiz indiriminden, e, bahsediliyordu. Şimdi yeniden aynı şeyler gündeme gelmeye başladı. Amerika tarafı nasıl devam edecek ve tabii ki bize olan etkisi.
Şimdi Amerika'da Fed'in ne yapacağıyla ilgili ben size şimdi görüşümü paylaşacağım ama onu paylaşmadan önce arka planını sunayım ki ondan sonra neden piyasada fiyatlanan aksine ben biraz tersine düşünüyorum. Onu söylediğim zaman hani en azından altını doldurmuş olalım. Bir kere bir, ne oldu? S V B diye bir banka Amerika'da hani kendi bölgesinde ve sektörel e, yoğunlaşmaya baktığımızda önemli bankalardan bir tanesi battı. Neden battı? Çünkü mevduat sahipleri mevduatlarını çekme kararı aldı ve banka likidite sıkıntısına düştü. Gerekli likidite yaratamadı. Ee, biraz da karlılıkla ilgili bir takım sorunları vardı. Sermaye bu koyamadı. Sermaye artışına gidemedi. E bu sebeple oradaki otorite, yasal otorite bankaya el koydu. Şimdi neden bu durum izlendi? E, bu bir kere adını doğru koymak lazım. Bütünüyle baştan sona bir yönetim zafiyeti. Bu S V B Bankası'nın batması, Silikon Vadisi Bankası'nın batması baştan sona bir yönetim zafiyeti silsilesi. Neden bu şekilde gerçekleşti? Son üç seneye baktığımızda, <clears throat> affedersiniz, son üç seneye baktığımızda pandemi sonrası yaratılan tüm bu likidite, hem işte Fed bilançosunun genişlemesi, hem Amerikan işte hazinesinin, maliyesinin şeylere verdiği, hane halklarına verdiği çekler, yardımlar, maddi yardımlar ciddi bir mevduat artışı yarattı bankada. Tüm sistemde aslında bunu yarattı, likiditenin artmasıyla beraber. Banka o dönemde kredilerinde yeteri kadar artışa gidemediği için ortaya çıktı ki bu dönemde tabii biz o geçmişte takip etmediğimiz için bankanın yatırımlarını bilmiyorduk ama elde ettiği tüm bu mevduatla gidip sadece üç puan, beş, üç beş baz puan daha fazla getiri yaratmak için on yıllık Amerikan tahvillerine yüz milyar dolar civarında yatırım yapmış. yüzde bir nokta altmış dört faizle. Şimdi bankaya bakıyorsunuz, bankanın bilançosuna. E, yükümlülükler tarafında mevduatların çoğu işte fonlar, şeyler, teknoloji şirketleri, bu işte teknolojiye yatırım yapan, startuplara yatırım yapan fonlar. Dolayısıyla küçük yatırımcı, küçük mevduat sahibi diyebileceğimiz müşterileri yok bankanın. Nitelikli, kurumsal, yüksek montanlı, yüksek meblağlı mevduat e, yapan müşterileri var bankanın. Şimdi yüksek montanlı müşteri ne demek? E, Mevduat faizine çok aşırı hassasiyet demek. Türkiye'de de düşünün, on bin liralık mevduatınız varsa bankayla şey için, faiz için pazarlığa oturamazsınız. on milyon T L götürürseniz bankaya siz de iyi bir pazarlık yaparsınız. Orada da aynı örnek geçerli. Dolayısıyla bu bankanın müşterileri küçük değil, büyük ölçekli fonlardan oluştuğu için çok e, pazarlık gücü yüksek. Mevduat faizlerindeki F E D faizlerinin mevduat tarafına yansımasını e, talep edebilecek nitelikte kuvvetli müşterileri var. Dolayısıyla buradan bir kere maliyeti bankanın mevduat, mevduata ödediği faiz maliyeti artıyor.
E, ikincisi kredi verememiş pandemi sonrası o iki üç yıllık dönemde. yüz milyar dolara yakın Amerikan tahviline, on yıllık tahvile bir altmış dört faizle yatırım yapmış. E, Fed faiz arttırmaya başladı. Dünyada tahvil faizleri yükseliyor. Amerikan on yıllık tahvil faizleri yüzde dörde çıktı. bir altmış dört faizle aldığı tahvil dörde çıktığı zaman acayip bir orada zarar yazıyor. Dolayısıyla buradan da bir şey var, zarar var. O e, piyasaya bunları likidite et, etmek için çıkıp da bilançosundan çıkartırsa zarar, zarar realize etmiş olacak. Bunu karşılayacak kadar sermayesi yok. Baktı işte bu zaten piyasada yatırımcıları bunu takip ettikten sonra acaba banka çıkmaza girecek mi diye mevduat çekmeye başlıyor. Mevduat çıkışları da başladığında gidip işte bir başka büyük banka olan Goldman Sachs'la beraber sermaye artış artışı yapmaya çalışıyorlar. Orada da yeteri kadar talep toplamadan sermaye artışına gittiklerini duyuruyorlar. Sermaye toplamaya çalıştıklarını. E bu haber de zaten başlı başına ha demek ki banka bir sıkıntı da algısı yaratıyor borsada. Mevduat çıkışları daha da hızlanıyor. Yani baştan sona aktif pasif bilanço risk yönetimi anlamında yönetim zafiyeti. Sermaye artırımının iletişimi ve yönetilmesi anlamında şey e, yönetim zafiyeti. Yatırım kararları ve e, riski yoğunlaştırma anlamında gidip Amerikan on yıllık tahvillerine yoğunlaşmaları anlamında yönetim zafiyeti. Baştan sona yönetim zafiyeti içindeki bir banka. Şimdi <clears throat> bu uzun girizgahı niye yaptım? Ben bu olayın e, bütün Amerikan bankacılık sektörüne sirayet edeceğini veya oradan küresel piyasalara yansıyacağını düşünmüyorum. Çünkü bir kere bir, bankanın tüm mevduat müşterilerini Amerikan devleti garanti altına aldı. Dolayısıyla oradan o küçük şeylerin, şey büyük fonların, müşterilerin batması üzerinden bir bulaşıcılık olmayacağı anlaşılıyor. Bu birinci konu. İkinci konu çok münferit banka özelinde yönetim zafiyetiyle olan sistemik bir risk yok ortada. Dolayısıyla oradan da yayılmayacaktır. Ee, üç, zaten lokal konsantrasyonu sebebiyle küresel finansal piyasalarla iletişimde sınırlı. Yani oradaki o mekanik ilişkiler. Dolayısıyla çok şey olacağını düşünmüyorum. Yani bu Amerika'daki bankacılık krizinin bütün önce Amerika'ya oradan da dünyaya bir iki bin sekiz küresel finansal kriz gibi yansıyacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Ve bu anlamda öyle kötümser değilim. Ha, ama iyi tarafı ne oldu? Hani yıllar sonra ilk defa banka batıyor haberleri böyle çok piyasadaki haber değeri yüksek olduğu için ve yatırımcıları korkmak için bahane arayan yatırımcıya çok iyi bir bahane sunduğu için herhalde piyasaları sakinleştirme adına Fed şey yapabilir. yirmi beş baz puan en fazla faiz artışına karar kılabilir. Veya belki bir toplantı erteleyebilir. Ama şuna kesinlikle katılmıyorum. Siz bugün baktığınız zaman Amerika'daki faiz fiyatlamasına, onu da hatta ben buradan belki ekran paylaşabilirim sizlerle, açayım şimdi.
Hı hı.
Geçen haftaya kadar e, piyasalar, bakın bırakın faiz indirmemeyi falan, elli baz puan Fed'in faiz artışı yapacağını fiyatlıyordu on gün önce. Şu an hiç faiz artışı yapmayacak, belki işte üç ay sonra da faiz indirmeye başlayacağı fiyatlıyor. elli baz puan yüzde altıya dayanmış Fed faizinden hiç faiz artışı yok. üç ay sonra da indirim vara kadar geldi piyasa. Bu oynaklık, yani bu bütün dünyanın Fed'in ne yapacağıyla ilgili algısının bir haftada bu kadar zıt yöne kayabilmesi bile bize şeyi gösteriyor. Ee, piyasanın ne kadar şeyden uzak olduğunu, e, ne denir? Yani rasyonellik demeyeceğim de ne kadar hani hızlı, e, yani oynaklığa ne kadar meyilli olduğunu bize gösterebiliyor. Dolayısıyla e, bizim de hani aklı selimle bunları, bu gelişmeleri değerlendirirken aklı selimle şey yapmamız lazım. Çünkü hani bugünkü fiyatlamaya bakıp da ya işte piyasa Fed'in faiz arttırmayacağını fiyatlıyor, İşte bu kesin arttırmayacak diyemeyiz. Yarın bunu deyip de buna göre bir pozisyon alırsak kendimize, yarın bir bakmışız aynı şekilde piyasa terse dönmüş. Biz de tamamen şeyde kalmışız. Dolayısıyla biraz daha orta vadeli, biraz daha bu günlük haber akışlarının ötesinde e, kalıcı şeylere e, biraz daha yani kalıcılık arz eden gelişmelere göre bakmamız lazım. Nedir kalıcılık arz eden gelişmeden kastım? O da enflasyon. Amerika'da enflasyon şu an e, çekirdek enflasyondaki düşüş durdu mu? Evet, durdu. Amerika'daki enflasyon geriliyor çünkü manşet enflasyon petrol fiyatları yüzünden geriliyor. Manşet dışarı çıkartıyorsunuz. Çekirdek kalemlerde en ufak bir gevşeme yok. Hatta hizmet fiyatları kaynaklı artış var. Çünkü şeylerin, e, yatırımcıların bütün e, şey talebi, e, harcama talepleri ürünlerden ve mallardan gitgide hizmetlere kaydı. Hizmet enflasyonu da çok problemdir biliyorsunuz. Fiyatlama davranışlarını belir şey yapar, etkiler. E, dolayısıyla öyle bir hani enflasyon risklerinde azalma yok. E, ve bu bankacılık krizi de şey olmayacaksa eğer, e, bulaşıcılık arz etmeyecekse ben açıkçası çok şey beklemem. Fed'in buna bakarak kesin karar vermesini beklemem. Dolayısıyla önümüzdeki haftaki benim beklentim, bağlayayım konuyu. E, elli baz puan değil, yirmi beş baz puan şey yapabilir, faiz artışı yapacaktır. Ama kesinlikle kısa vadede faizleri indirmeye başlayabiliriz gibi böyle güvercin bir mesaj vereceğini düşünmüyorum. Eğer şey uygun bulursanız şu şeyi de paylaşayım, e, bahsettiğim tabloyu.
Tabii.
E,
Tabii bir taraftan da bu arada şu da, e, konuşulmaya başladı.
buyurun.
E, bir tarafta artan finansal istikrar riski bu bankalardan kaynaklı. Bir taraftan da sizin de aslında biraz önce bahsettiğiniz gibi çekirdek tarafında yıllıkta değil belki ama aylık bazda, e, artışın olması.
Hı hı.
Acaba Fed hangisini önceliklendirecek? Böyle bir şey var mı yani, söz konusu mu? Böyle bir önceliklendirme.
E, ne, neyi pardon duyamadım.
Bir tarafta bankacılık, e, krizinden sizin de bahsettiğiniz gibi böyle bir şey var, siz bulaşıcı olmayacağını ifade ettiniz ama, e, artan finansal istikrar riski de var.
Evet.
E, bir tarafta da sizin söylediğiniz gibi aslında aylık bazda çekirdek enflasyonun bir artışı, e, söz konusu.
Hı.
Belki çok küçük bir artış ama artış var yani.
Hı hı.
Acaba Fed'in önceliklendirmesi gereken, Amerika tarafında önceliklendirmesi gereken bir konu var mı?
Var.
Yani artan finansal istikrar riski mi yoksa, e, enflasyonla mücadele mi? Yoksa böyle bir önceliklendirmeye gerek yok mu?
Bence gerek yok çünkü finansal istikrarsızlık riski olduğuna ben katılmıyorum. Yani bir üç tane banka batıyor. İşte biri küçük nitelikli, öbüründe ciddi yönetim zafiyeti var. Ve bunlar diğer e, sektörün geri kalanına, sistemin geri kalanına bulaşıcılık arz etmiyor. Dolayısıyla finansal istikrar riskinden bence bu örnekte söz edemeyiz. Ama enflasyon riski gümbür gümbür var. Çok o gerçek, e, hissedilir bir risk. Bütün şu an güven anketlerine baktığınızda Amerika'da yani harcamalar tarafında hiçbir sıkıntı yok. İstihdam tarafında hiçbir sıkıntı yok. E, mesela bakın şöyle olsaydı bu bankacılık riski şeyde e, bankacılık sektöründe ve piyasalarda oynaklığa ve başka bankaların batmasına sebep olacak olsaydı veya e, mesela banka battı, mevduatlar işte yandı, işte şirketler işçi çıkarmak zorunda kaldı. Bir şekilde bu istihdama mesela sirayet etti. Böyle bir tablo olsaydı finansal istikrarsızlıktan bahsederdik. Bugün Amerika'daki en güçlü veriler şu an hala istihdamdan geliyor. Bir resesyonun olmazsa olmazı olan işten çıkarmalar bu dönemde kesinlikle yok. Yani şirketler her ay iki yüz bin, üç yüz bin yeni eleman almaya devam ediyor. Açık iş pozisyonları dokuz on milyonla tarihi zirvelere yakın. Ben buradan bir finansal istikrarsızlık riski Fed'in göreceğini düşünmüyorum. İşte bu bankacılık krizi bittikten sonra biz yine faiz arttırmaya devam ederiz gibi bir noktaya geleceklerdir. Dolayısıyla şey için iyi bir zaman yani. E, borçlanmak için, döviz cinsi borçlanmak için faizler hazır gerilemişken e, Amerikalı tüketicilere veya uluslararası yatırımcılara diyeyim iyi bir fırsat sunuyor. yüzde yedi seviyesindeydi mortgage faizleri. İşte bir, yüzde bir civarında bir iniş oldu. Yani şu an Amerika'da kredi kullanmak isteyen bir Amerikan tüketicisi için bulunmaz bir fırsat. Ben e, bu şeyin e, faizlerdeki düşüşün kalıcı olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Bir şey paylaşacaktınız galiba.
Evet, onu şey yapayım. E, şurada birkaç ekranım olduğu için e, şey yapamadım. Paylaşıyorum hemen.
Hı hı.
Evet, şu an gözüküyor sanırım.
Geldi. Hı hı.
Evet, bu Fed'in hangi şeyde, e, hangi toplantıda faizinin yüzde kaç olacağını gösteren işte C M E'nin e, Fed fiyatlama, e, ileri vadeli faiz fiyatlama e, şeyi göstergesi. Bakın Mart ayında yirmi beş baz puanla e, yüzde beşe çıkacak diyor şu anki şey faiz. Yani şu an dört yetmiş beş olan şeyi yüzde seksen üç ihtimalle yirmi beş baz puan faiz artışı yapacaklar diyorlar. yüzde on altı ihtimalle de hiç değişiklik olmayacağı konuşuluyor. Ondan sonra Mayıs toplantısında son bir yirmi beş baz puan daha yapılacağı fiyatlanıyor. yüzde altmış ihtimalle o da. Yani çok öyle kesin değil. yüzde kırkı hala olmayacağını düşünüyor. Ondan sonra Haziran ayı ile beraber tekrar faizin ineceği şu an fiyatlanmakta. Bu on gün önce eğer biz bu tabloya baksaydık Buradan e, Mayıs ayından iki bin yirmi üçün sonuna kadar yüzde beş yetmiş beşti bu. Yani şu an beş yirmi beş olan şey yüzde yetmiş beş altıya kadar dayanmış bir halde faiz fiyatlaması olacak deniyordu.
Hı hı.
Bütün şu tablo son işte yedi sekiz günde değişti. Yani bu ciddi bir fiyatlama farkı. Ee, ben bunun kalıcı olacağını düşünmüyorum. Biraz abartıya kaçıldığını düşünüyorum endişelerde. Dolayısıyla hani buradan yola çıkarak bizim Borsa İstanbul'da destek bulur mu? Evet bulur. Ee, şey, e, Borsa İstanbul'un faizlerin düşüşünden e, bulacağı destek kalıcı olur mu? Hayır, olmayabilir. Faizlerde yeniden yükseliş olacaktır. Biz dolayısıyla yine büyüme şeyin hikayemize dönmek zorundayız. Yani buradan e, şeyden kalıcı bir, e, yani bu faiz düşüşünün kalıcı olacağını ben e, inanmıyorum şu noktada.